Bağlanıyor. Telefona bağlanıyor. Bir sürprizimiz de var telefonda. Programın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Atladığımız, söylemediğimiz bir şeyler olmasın. Erol abiden son parçayı alacağız ama ee, Kerem seninle devam edelim. Yeni dönemde neler var? Var mı bize söyleyeceğin başka bir haber, müjdeli bir haber?
Yok şimdilik. Eylül ayına kadar Yaprak Dökümü vedasından sonra başka şeyimiz yok.
Başka bir şey yok. Yaprak Dökümü'nün filmi olabilir mi ileride?
Bence tadında bırakıyoruz. Ee, bence hani hem Aralık ayı sonu itibariyle en yüksek yerde, en akılda kalacak şekilde bitecek.
Böyle kalır diyorsun. Bitireceksiniz.
Zaten bu tertip bitmesinin ana nedeni o. Hani.
Peki. Ee, neyi soracaktım? Ha, evet. Sizde yeni bir senaryo var mı yazar grubunda? Yeni gelecek bir şey.
E, sinema filmi yapacağız. Ay Yapım olarak ilk defa. E, ona hazırlanacağız Ocak'tan itibaren.
Ee, bu dizilerle alakası yok. Ya bu dizilerle ilgili bir şey soracağım. Bu gerçekten de e, Reşat Nuri'nin eseri olmasaydı, e, Yaprak Dökümü'nü siz, adı böyle ya da değil, siz yazmış olsaydınız etkisi aynı olabilir miydi? Yani roman olmasının ve Reşat Nuri Güntekin'e ait olmasının böyle saygıdeğer bilemezsiniz.
Bilemeyiz, bilemeyiz.
Çok teşekkür ederim. Evet. Sağ olun.
Fikret bilir.
Bir daha da artık kimi konuk alıp almayacağımızı da bugün öğrenmiş olduk.
Fikret bilir.
Evet. Hadi insan tanıyoruz diyeceğiz. Evet, çarşambaları ne yapacaksın bundan sonra?
Ay çok...
<laughs> Yok, yeni proje var mı yani, öyle sorayım.
<laughs> Şimdilik bir şey yok. Zaten yorucu bir beş sene.
Peki.
Biraz dinleneceğiz.
Dinleyeceğiz. Evlilik var mı?
Sonra. <laughs> Ya.
E soralım, hazır gelmişsin soralım.
O bizim gelinimiz ya.
Vallahi bir dakika abi.
Kız istemeye gittik.
O bizim gelinimiz.
Kız istemeye gittiniz.
Tabii Ali, Ali Sunal adına gittim.
Tabii.
Ben onun babasının çok yakın arkadaşıyım.
Tabii.
Ama gittik güvenle biz orada hem kız verdik hem kız aldık.
Rahmetli Kemal abi.
İki taraflı.
Aa evet, doğru.
İki taraflı.
Doğru.
Evet.
Ne oldu? Bir tarih marih belli oldu mu, düğün tarihi herhangi bir şey var mı?
Daha bir şey belli olmadı.
Daha belli değil.
Bakalım.
Peki, hayırlısı olsun. Mutluluklar diliyoruz şimdiden.
Teşekkür ediyorum.
Ali'lere de çok çok selamlar, hürmetler.
Önce Ezo'yu evlendiriyoruz. Ezo diye.
Aa evet, Ezo. Var mı düğün onun? Var mı şey?
Onun düğünü yakında. Ondan sonra da kızımızı gelin olarak alacağız.
Hayırlısı olsun inşallah. Herkes mutlu olsun.
Tabii. Evet.
Bennucuğum, var mı yakında proje ya da şu an devam eden söyleyeceğim bir şey?
Televizyon için bir şey, yeni bir şey yok.
Hı hı.
Görüşmeler var sadece öyle.
Tiyatro?
Tiyatro yeni bir oyunun provasındayız. Şubat'ın başında çıkacak. Buluşma yeri. Ona hazırlanıyoruz.
Hazırlanıyorsun. Peki pardon. Ee, Şevket, hatta sevgili Hasan, ona da bir alkış alalım sevgili Şevket'e. Şu anda askerden bizi arıyor. Evet. Sevgili Hasan nasılsın?
Alo.
Alo, duyabiliyor musun bizi?
Duyuyorum, duyuyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sen de iyisin.
üç beş nöbetindeyim şimdi.
İyiyim, iyiyim. Çok sağ olun.
E bu saate kadar...
Yani sizleri gördüm, daha iyi oldum. Şu anda yüzünüzü göremiyorum. Ankesörlü tarafındayım ben. Gazinoda telefon açık.
Ankesörden mi arıyorsun bizi?
Ee, anke, evet evet ankesörlüden arıyorum.
Evet.
Yani o kadar özlemişim ki hepinize. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün teknik ekip de orada. Yani Bambaşka bir duyguymuş buradan onları izlemek. Bütün eşimi, dostumu, arkadaşlarımı izlemek.
Nerede askerdesin şu anda?
Hatta, alo.
Nerede askerdesin şu anda?
Afyon'dayım. Afyonkarahisar'da.
Afyonkarahisar'dasın peki.
İkmal Bakım Komutanlığı'nda kısa dönem er, er olarak devam ediyorum.
Çok çok selam selam söyle bizden herkese.
Daha doğrusu yeni başladım.
Buyur devam et, dinliyoruz Hasan'cığım.
Aleykümselam hani herkes adına. Vallahi Beyaz, biz program başladığından beri sana ulaşmaya çalışıyoruz. Bir gazino adamdık. Kala kala iki kişi, üç kişi kaldık. <laughs> Sağ olsun bir tane nöbetçi subayımız, <laughs> astsubayımız başımızda. İki kişi dirayetli izlemeye devam ediyoruz şeyi programı.
Evet.
Hani o kadar özlemişim ki hani hep şey derdik biz. E, dizi bitsin acaba ne olacak? İnsanlar nasıl hani e, setten uzak kalacağız ve bunu nasıl telafi edeceğiz? Ben onu bayağı bir güzel bir şeyle doldurdum galiba. Aa, hiç başka bir şey düşünecek vaktimiz olmuyor temel eğitimde.
Buradan konuşun duyar mı?
Ama hani görünce o kadar gözlerim doldu ki. Yani teknik ekibi görmek beni çok mutlu etti. Hani bütün yani en sevdiğim insanlar oraya toplanmış diyebilirim. Hatta Bennu'nun oturduğu koltuğun e, şeyi baş tarafı kırık. Onu bile özlemişim yani.
Vay, oraya kadar. Harikaymış.
Yani hani bir de dekorları görünce daha bir duygulandım. Hakikaten kendimi o evin içinde hissettim.
A-
Yani bilmiyorum, çok karıştı ya duygular.
Abi nasıl nasıl bir dizide
Güzel oldu bu. Kerem de orada, Ece, Melek, yani hepinize selamlar diyeyim.
nasıl bir nasıl bir dizide oynadıysan koltuğu görünce duygusallaşıyorsun yani hani dizi öyle
Ne diyeyim artık? Aklım iyice karıştı. Ne?
Hasan, Hasancığım, bu,
vurmuş yani.
Abi, babacığım nasılsın?
bu beyaz bizi mahvetti bu akşam. Her şeyimizi tiye alıyor, inan bana.
Abi estağfurullah, saygıda kusur mu ettik yani, orada mı hata?
Yavrum seni çok seviyoruz. Bak bütün arkadaşlar adına gözlerinden öpüyorum senin.
Ben de sizi çok seviyorum abi. Ben de ellerinizden öpüyorum.
Komutanlarına çok selam söyle.
Herkese sevgiler. Çok isterdim yanınızda olmayı. Ama ne yapalım, vatan görevi. Hani daha öncelikliydi. Onu yapmam gerekiyordu.
Harikasın. Tamam. Harikasın.
Hepinizin, büyüklerin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum abicim benim.
Sağ ol, kilo alma.
Yok yok, aslında mümkün değil buradaki de almam.
Bir dakika, bir dakika Hasan.
Mümkün değil. Aslında film gibi delikanlı olarak geleceğim.
Hasan'cığım bir dakika, annen de konuşacak.
Hasan, oğlum,
<laughs>
Annem mi?
söyle komutanlarını, seni bana çabuk göndersinler yavrum.
Anneciğim mi?
Hasancığım, sana kolaylıklar diliyorum.
Anneciğim çok özledim hepinizi. Sağ ol ablacığım
Kilo
Ee, da,
benim.
alma oğlum, kilo alma.
Çok sağ ol.
daha büyüyerek geleceğine inanıyorum oradan.
Çok sağ ol.
Daha tecrübe, kolaylıklar diliyorum canım benim.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Hasan çok çok teşekkür ediyoruz tüm ekibin, buradaki bütün seyircilerin, herkesin çok çok selamı var sana.
Sağ olun. Bir dakika ama bak Beyaz, adettendir. Ee, burada çok az kişi kalmasına rağmen ben bütün e, İkmal Bakım Komutanlığı'na, değerli komutanlarımıza, e, akaryakıt bölüğü, e, İkmal Bakım, on üçüncü Karargah ve Merkez Komutanlığı'na kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum.
Biz de bütün askerlere buradan selamlarımızı söyleyelim. Nöbette olanlara özellikle şu saatlerde.
Bunların hepsi liste halinde geldi bana arkadaşlar tarafından. Aman bizim bölüğü unutma, aman bizim birliği unutma diye hepsini ben söylemiş olayım.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Hasan'a kocaman bir alkış alalım.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar dileyelim. Bu ödülü önümüzdeki hafta söyleyeceğim. Bir spor ödülümüz var. Onu önümüzdeki hafta söyleyeceğim. Biz bir şey atlamadık değil mi arkadaşlar? Evet. Artık kalan V T R'lerimizi yayınlayalım. Bugün yeterince V T R yayınladık. Ben e, Yaprak Dökümü ailesinin yazarlarına, yapımcısına, yönetmenine, teknik ekibine, sesçisine, ışıkçısına, ulaştırmacısına, makyözüne, asistanlarına, hizmetlisine, herkese, oyunculara çok çok teşekkür ediyorum. Bir sene kolay kolay, yani bir iş kolay kolay beş sene gerçekten de gitmez. O işin bir günü bile e, çok önemli. Alnınızın akıyla buraya kadar getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanal D'ye ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle bir dizinin finalinden bir hafta önce bize güvenip yayına çıkarttıkları için sizlere çok teşekkür ediyorum. Gel, bize güvenip geldiğiniz için, çünkü önümüzdeki hafta acıklı bir final izlenecek. Bilmiyorum. Öyle olduğunu tahmin ettiğim acıklı bir final izlenecek. Bu finalden önce bir hafta önce bir ekiple beraber burada gülüyor olmak, eğleniyor olmak ve bu işin tadını çıkartıyor olmak bazen keşke yapmasak mı da denecek, denebilir bir iş olabilirdi. Ama ben ve ekibim kendi adıma şunu söyleyeyim, öyle zannediyorum. Ee, bunun altından kalktığımızı düşünüyorum. Çok keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yaprak Dökümü ekibine büyük alkış istiyorum. Yüreğinize sağlık. Sağ olun, var olun. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.